Ağam, emrettiğin gibi ırgatların cezasını kestim.
Döndüler mi işlerinin başına?
Döndüler ağam. Elimi ayağımı öyle bir yapışıyorlar bir görsen ağam. Ama bir daha da hiç cesaret etmezler başka bir yere gitmeye.
Hadi sen işin başına.
Tamam.
Buyur baba, bizi çağırmışsın.
Gelin oturun şöyle yamacıma. Nasıl gidiyor düğün hazırlıkları?
Alışverişi tamamladık baba, altınları da aldık.
Sen kardeşlerini yalnız mı bıraktın? Gitmedin mi onlarla?
Yok baba, benim başka işlerim vardı, denk getiremedim.
He, biz hallettik zaten babam. Vallahi her şey tas tamam oldu. Çok güzel oldu. Getireyim göstereyim sana.
Yok, lüzum yok kızım. Lüzum yok. Anayız nerede?
O da geliyordu. Geldi.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Gel Asiye.
Ağam maşallah. Kızlarını almışsın yamacına.
Ömer'i evlendiriyoruz. Hanemize bir gelin geliyor.
Kızlarımız bugün çok güzel ağırlamış Gülnaz'ı.
Ondan şüphem yok. Kalacakları yere karar verdiniz mi?
Allah baba, ben Ömer'le Gülnaz'ın ağzını yokladım bugün ama bir şey demediler.
Ha baba ne yapacak onlar? Ömer'in odasına mı kalacaklar?
Yok, orası olmaz. Zeynep, sen Hatice'nin kardeşlerinin yanındaki odaya geçersin. Ömer'le Gülnaz da sizin müştemilata yerleşir.
Çok güzel düşünmüşsün ağam. Ama arzu edersen ben kaldığım odayı da boşaltabilirim. Yani hem rahat etsin çocuklar hem de hiç kimse düzeninden olmamış olur.
Yok, konakta olmaz. Ortalık yerde rahat edemezler. Zeynep'lerin müştemilatı iyidir.
Bir orası kalmıştı zaten. Orasını da al baba, tamam.
Bir itirazı mı var kızım?
Yok baba, ne haddime. Senin lafına ne zaman bir itirazım olabilir ki benim?
Siz de ablayıza yardım edersiniz. Bu boya badana işi olursa Şahmuz'a söyleyin, halleder.
Babam Bedo var. Bedo çok güzel Avrupa'yı boyalar getiriyormuş. Çocuk maşallah maharetli de çağırsak da o yapsa.
Ne yapacağız yapın. Düğüne yetiştirin yeter.
Olur ağam, olur, sen merak etme.